Interpol bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki, kardeş, Erdoğan'ın MİT'in gönderdiği bütün 60 bin kişi listedekiler terörist değil. Bunlar siyasi suçlu olarak verilen siyasi cinayetler işleyen hırsız Erdoğan'ın, terörist Erdoğan'ın masum insanları fişlediği MİT'in, İT'in, Perinçekçilerin, ETÖ'cülerin, balyozcuların, darbecilerin fişlediği Türkiye'nin masum, namuslu, eğitimli insanları. Interpol bu nedenle Türkiye'den verilen hiçbir ismi ciddiye almıyor. Ve hemen çıkartıyor. Interpol uyandı, CHP daha uyanmadı. Atatürkçüler daha uyanmadı galiba. Uyanın diye haber yapıyoruz burada, değil mi? Bunca yıldır. Nefesimiz çatladı be. Ne kadar ahmak adamsınız. Ne kadar terbiyesiz, faşist insanlarsınız. Dönek kaypak adamlarsınız. Erdoğan'ın dönek ve kaypak olduğunu bilmiyor musunuz? Hangi fotoğrafı versem de fotoğraf size bir mesaj verse, uyandırsa diye. Her gün fotoğraflar yayınlıyorum, her gün haberler yayınlıyorum. Binlerce fotoğraf verdim. İmaj verdim size. Uyandıran, uyandırma servisi fotoğrafları. Erdoğan, Fransız Devlet Başkanı Macron'a küfrediyor. Akıl sağlığı yerinde diyor, yerinde değil diyor. Bir doktora görünsün diyor. Ondan sonra boykot başlatıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki ulan Fransızlarla işbirliğimiz üst seviyede. Aynı Almanlar gibi, Ruslar gibi, Amerikalılar gibi. Ekonomi çöker. Fransız şirketlerine ambargo uygulasak kendi ayağımıza kurşun sıkmış oluruz. Bu Süfyan Erdoğan ne yapmak istemektedir? Ondan sonra bir bakıyorsunuz Erdoğan Macron'la kanka fotoğrafı çektiriyor NATO zirvesinde. Ondan sonra Fransa ile Libya'da işbirliğine gidiyor. Total gaz şirketi var. Oyağı oymuş Total Gaz Fransız şirketiyle. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oyağı Demirören'le Total Petrol şirketi Fransız Macron'un da orada hissesi var. Şirketle soyulmuş. Aa, Fransızlar soymuş. Fransız masonları soymuş bizi. Erdoğan'la ortak. Ondan sonra bir bakıyorsunuz hırsızın başı kim? <laughs> Erdoğan. Soysuzun başı kim? Erdoğan. Zalim kim? Erdoğan. Namussuz kim? Erdoğan. Cemaatle alakası yok. Korkuyorsunuz Erdoğan'dan.
Fakir garip insanlara tekme atıyorsunuz, küfrediyorsunuz. Erdoğan'a gıkınız çıkmıyor değil mi? Hepiniz şerefsizsiniz galiba. Yani namussuzsunuz galiba diye düşünüyorum. Faşistlik öldürüyor. Yani insanlıktan çıkartıyor. Uyanmanız için ben acaba hangi fotoğrafları paylaşsam diye şöyle NATO zirvesinden Tarık Toros'un da dikkatini çeken, benim de dikkatimi çeken fotoğrafları paylaşıyorum. NATO zirvesinde devlet liderleri maske takmıyor, aşılarını olmuşlar. Erdoğan bir de 3 aşı oldu, 2 değil. Bir de ekstradan oldu. Dolayısıyla maske takmasına gerek yok. Ama Erdoğan maske takıyor. Hadi bu fotoğrafta kim mal bulun. Malı bulun, bulmaca. Mal Erdoğan. Niye maske takıyorsun? 3 tane aşı olmuşsun garantili. Diğer liderlerle bir araya gelmişsin. Hiçbir liderde maske yok. Erdoğan'da maske var. Buyurun buradan yakın. Adam gider Mersin'e, bu adam gider tersine. Mersin'e gidenler de 1 ton kokain buldu. Erdoğan'ın kokainleri de Mersin'den değil Kıbrıs'tan kaçırıldı. Adam Mersin'e gönderir mi artık? Alaaddin Çakıcı'yı Halil Faryalı'nın yanına boş yere mi gönderdi? Kıbrıs'a, Kıbrıs limanına gidiyor. Ekvator'dan, Bolivya'dan, Venezuela'dan, Kolombiya'dan gelen kokain muzları. Ondan sonra artık ana dağıtım merkezi Kıbrıs oldu. Kıbrıs yavru vatan. Cumhurbaşkanı seçimleri yapılmıştı biliyorsunuz. Erdoğan demiş ki sen seçilsen bile, Mustafa Akın'a demiş ki adaya, ben seni Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı yaptırmayacağım demiş. Neden Erdoğan yavru vatana çok büyük önem veriyor anladınız. Uyuşturucuya, kokaine karşı çıkan Akın Bey tehdit almış Erdoğan'dan direkt. Telefon etmiş. Alo Fatih gibi yani. Telefon ediyor. Seçime girme boşuna. Seçilsen bile ben seni devlet başkanı yaptırmayacağım. Yavru vatanı biz besliyoruz. Kıbrıs bizim yavru vatan. Öyle kimin cumhurbaşkanı olacağına, başbakan olacağına biz karar veriyoruz. Boş yere seçim meçim olmasın. Yani diye tehdit ediyor. Niye? Kokain ticaretinin merkezi, kumarhanelerin merkezi, uyuşturucunun merkezi, Erdoğan'ın kullandığı bir ada.
Kimsenin tanımadığı yavru vatan. Bu nedenle kokain ticareti Kıbrıs'tan daha önemli olduğu için Erdoğan devlet başkanını, başbakanını tayin ediyor. Seçim falan yok. Ülkemizde seçim bekleyen gerizekalı bir muhalefet var. Erdoğan 7 Haziran 2015'ten sonra seçim falan yapmadı. Sahte hile. Gaz veriyor. İstese %95 sandıktan çıkartır Esad gibi, Saddam gibi, eski Sovyet diktatörleri gibi. Ama dikkat çeker. Hile yaptığı ortaya çıkar. O yüzden demokrasi oyunu oynuyor sizde. Ölüler oy kullanıyor. Geçersiz oylar AKP'ye yazılıyor. %10 maça önde başlıyor. Adam seçim kaybetmez. Süfyan siyasetle mağlup olmaz sandıkta. Sayın siyasi partiler, muhalefete gerek yok diyor Erdoğan. Hepinizi kapatacak. 2023 yılına kadar bir tane muhalefet parti kalmayacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nu takmıyor. Meral Akşener'e gelin diyor. <laughs> Bizim gelin. Derin devletin gelini. Mehmet Ağa'dan sonra sen İçişleri Bakanı olup da faili meçhul cinayetler işlemedin mi? Eli kanlı kadın. Dişi Asena sen bizim gelinsin diyor. Derin devletin lideri benim diyor Erdoğan. Yani tercüme edemiyorsunuz. Erdoğan size mesajları direkt veriyor zaten. Allah Allah. Neden bu gazeteciler analiz yapamıyor acaba ya? Ben gerçekten şoktayım. Kardeşim adam açık açık ne yapacağını söylüyor zaten. Erdoğan her zaman yalan söylemiyor. Bazen gerçekleri de söylüyor. Ve direkt söylüyor. Ve aklını, mantığını kaybetmiş bir adam değil. Mental olarak hala çalışıyor. Sağlık durumu konusunda doktoru İbrahim Saraçoğlu şifalı otlardan kürler yapıyor. Mehmet Haberal 3 defa bağırsak kanseri ameliyatı yaptı. Sağlık durumunu ETÖ'cü Mehmet Haberal denetimde tutuyor. Darbe Konseyi doktoru Mehmet Haberal. İbrahim Saraçoğlu eskiden Şakip'ti. Sonra Erdoğan'ın doktoru oldu. Ne yapalım? Mustafa Göksu eskiden Şakip'ti. Sonra Milli Görüş Teşkilatı'na yanaştı. Katar'a, Doha'ya 10 ay önce büyükelçi oldu. Erdoğan'ın paralarının büyük kısmı Katar'da. Büyükelçi eski Şakir. Benim arkadaşım. Beni Ümre'ye, hacca götürecekti. Vazgeçti. Ben para vermem biliyor. Biliyor ki benden para çıkmaz. Kankasından para mı alacak? Ümre'ye, hacca gideceğiz de Mustafa Göksu'ya para mı vereceğiz? Yani 3-5 kuruş veririz ama ben öyle pek para harcayan bir derviş değilim. Sohbet, muhabbet giderdik, bir heyet götürürdük Ümre'ye, hacca. Ondan sonra arkadaş Ümre hac işlerini bıraktı. Erdoğan'a kendisini beğendirdi. Doha'ya büyükelçi oldu. Hiç diplomasi, Dışişleri Bakanlığı tecrübesi de yok.
Yaşı da benim yaşta ha. Normalde 35 yaşından sonra kamu memuru olamıyorsun ama kural kanun çalışmıyor. Arkadaşın Arapçası, İngilizcesi var, Kanada vatandaşı. Ve Mustafa Göksu 2011 senesine kadar Erdoğan'a en çok küfreden adamdı. Binali Bulut'la beraber Kuzey Amerika Milli Görüş Teşkilatı'nda kaç defa toplantı yaptık. Ne zaman Candan Kartekin, bu Deva Partisi'nin kurucularından adam Kanada'ya geldi. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olsun diye Erdoğan göndermişti. Candan Kartekin bu adamların şaftını kaydırdı. Candan Kartekin çık konuş. Alçak adam. Deva Partisi'ni kurmakta kurtulamazsın ki. Ondan sonra Mustafa Göksu'yu kirlettiler. Binali Bulut Sarıgazi'de AKP Belediye Başkanı adaylığını kaybetti. Kanada'ya geri dönüş yaptı. Mustafa Göksu görmedi. Mustafa Göksu AKP içinde yükseldi ve AKP teşkilatından direkt büyükelçi tayin edildi. Temayüllere aykırı. Yani demek ki çok güvenmişler. Keş kasa olarak doğayı teslim ettiğine göre Erdoğan'ın en büyük paraları Katar'da. Katar'dan gelen paralar Erdoğan'ın paraları. Katar swap yapmışlar da Türkiye'ye garanti vermiş. Erdoğan vermiş garantiyi. Erdoğan trilyon dolarları var. Adam binde birini işte 15 milyar dolar verelim piyasa rahatlasın diyor. Sonra da küfrediyor. Ulan şerefsiz ekonomi. Alçak millet. Yani 15 milyar dolarım gitti, swap yaptık. Bu Türk parasının da hiç değeri yok kardeşim. Ben size demiştim dövize, altına yatırım yapın. Türk parasının bir geçerliliği yok diyor. Bir de küfrediyor. Erdoğan ekonomiden çok iyi anlıyor. Siz anlamıyorsunuz. Ondan sonra ekonomi krize girince kendi parasından Katar'dan, Londra'dan bir ateşliyor böyle. <laughs> Ondan sonra ülkeye 22 milyar dolar kaynağı belli olmayan para girdi. Hepsi Erdoğan'ın parası. Öyle. Ondan sonra piyasada dolar düştü. Dolar yükseldi. Kim suçlu? Levent Üzümcü suçlu. <laughs> Ondan sonra Erdoğan gidiyor Biden'la şöyle bir fotoğraf veriyor. Financial Times dalga geçmek için Financial Times'ta haber yapıyorlar. Dalga geçiyorlar tabii. Ülke diplomasilerinde, dış işlerinde Sovyet diplomasi taktikleri izlenir. Mesela bu zirvede Putin iki tane Kuzey Kutbu'nun vahşi köpeğiyle gelmiş. Beyaz kurtla gelmiş zirveye. Neden kurt getirmiş? Çünkü Berkel kurtlardan korkuyor. Köpeklerden korkuyor. Konuşamıyor. Dili tutuluyor. Dengesini kaybediyor. Bunu Rus istihbaratı bildiği için Putin neyle gelmiş? Köpekle, kurtla gelmiş zirveye. Sonra Berkel korkmuş, tırsmış. Putin gülmüş. Korkma. Köpekler, kurtlar ben saldır demeden saldırmazlar diye mesajını vermiş. Köpekler, kurtlar kimdeymiş? Putin'e bağlıymış. Berkel'i korkutmuş. Zavallı kadın. Kurt ve köpek terapisi görmesi gerekiyor. Yani bu korkusunu, bu fobisini yenememiş. Bunu anlayan Putin de kurt köpekleriyle Berkel'i zirvede korkutmuş. Bu nedenle verilen fotoğraflar tesadüf değildir arkadaşlar. Liderler fotoğraf çektirirken PR yaparlar. Verdikleri mesaja çok dikkat ederler. Mesela Biden görüşme yaptı. Pek çok ikili görüşme. Türkiye ile ilgili yapılan görüşmeler kamuoyuna açıklanmadı. Diğer liderlerle yapılan görüşmelerin içeriğini Beyaz Saray açıkladı. Ama Erdoğan'la yaptığı görüşmenin içeriği açıklanmadı. Sizce çok esrarlı, tuhaf bir durum değil mi? Yani şüphelenmediniz mi? Neden açıklanmıyor acaba? Neden acaba? Bir hikmeti olabilir mi?